Selamun Aleyküm. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat Ashab-ı Meded ya Meşayih Destur, Mevlana Şeyh Fazla Hasan Şeyh Muhammed el-Hakkani. Tarikatuna suhba vel hayru fil cemii. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ. Sadakallâhul azîm. Allah Azze ve Celle emrediyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e salatu selam getirin. O salatü selam getiren Allah Azze ve Celle meleklerden hepsi salatü selam getiriyor. Siz de salatü selam getirin diyor Allah Azze ve Celle. Bu emirdir. Zaten o salatü selam getirmezsen ne imanın tamam olur, ne namazın, ne niyazın, ne orucun, hiçbir şey tamam olmaz. Sen bu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e salatü selam getirirsen hem sana da e, fayda olur. Sana bir selam şey yaparsa Allah sana on kat sevap yazar. Sana e, cevabı olarak sana da e, Peygamber Efendimiz'den e, cevap gelir. Sana da aynısını sana e, verir Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu hadis-i şerifte böyle buyuruyor Peygamber. Kim bana selam söyle, ben de aynısını şey yaparım. Selam, salat getirip, yani bu büyük bir nimettir. Kıymetini bilmiyor insanlar. Zannediyor ki bir şey olmaz söylesek de söylemesek de. Söylem, bazıları bilmeden söylemiyor, bazıları da bilerek söylemiyor. O daha kötü olarak bilmeyerek hadi Allah affeder, hürmet, o hürmeti var insan ama tembellikten yahut aklına gelmediği için bu salat selam getirmiyor. Her gün Peygamber Efendimiz'e yüz, iki yüz, beş yüz, üç yüz ne kadar getirebilirse insan onu yapması lazım. En azından yüz kere salat selam getirsin. En azından. Şimdi önümüzde Şaban ayı geliyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ayıdır. Onda daha fazla E, iki misli yapmam, yapmak lazım. Yüz yapıyorsan iki yüz yap, iki yüz yapıyorsan dört yüz, dört yüz yapıyorsan sekiz yüz, bin yap. E, zarar yok, faydası var. Ganimettir bu. Şimdi insanlar ganimet duyunca atlayıp alacaklar. Halbuki esas ganimet budur. Ahiret için sana kalacak olan bunlardır. Allah Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in rızasını üzerimize olsun. Onun muhabbeti kalbimize doldursun. Peygamber Efendimizin her şeyden fazla seveceğimiz bu dünyada emirdir. Annenden, babandan, nefsinden daha fazla sevmen emirdir. Allah bu güzel emirleri yerine getirsin, nasip etsin inşallah. Bu